Ana vatanı Avustralya kıtası olan muhabbet kuşları otçul beslenen canlılardır. Muhabbet kuşları, doğal yaşamlarında çok çeşitli besinler ile beslenebilme şansına sahipken evde bakıldığında ağırlıklı olarak darı ve tohumlardan oluşan yemlerle beslenmektedir. Hepimiz muhabbet kuşlarımızın mümkün olan en iyi hayatı yaşamasını isteriz. İyi beslenen bir muhabbet kuşu neşeli ve sağlıklı olur. Ne demişler? Kuşun kalbine giden yol kursağından geçer. Kuşlar için doğru beslenmek özellikle onların daha sağlıklı olması ve bu sayede de hareketli olmasını sağlamaktadır. Besin çeşitliliği muhabbet kuşları için dikkat edilmesi gereken önemli bir konudur. Muhabbet kuşlarının en sık tükettiği yem seçeneği tohumlar olduğundan buna uygun şekilde beslenmesini sağlamak gerekir. Tohumlar, muhabbet kuşlarının temel besin kaynağıdır. Yağlı tohumlar ve unlu tohumlar olarak iki kategoride sınıflandırılırlar. Her iki tip tohumun yapısında karbonhidrat, lipid ve az miktarda protein bulunur. Muhabbet kuşu yemlerinin içinde karışık olarak sarı darı, beyaz darı, kırmızı darı, aspur kanarya yemi ve nijer tohumu mevcuttur. Bunlar kuşun günlük yem ihtiyacını karşılamaktadır. Yulaf. Muhabbet kuşlarının çok sevdiği bir besindir ancak fazla tüketilmesi halinde yağlanmaya neden olacağı için az miktarda tüketilmesi gerekir. Zayıf düşen ya da hasta olan kuşların kısa sürede kendini toparlaması için geçici olarak sade bir şekilde verilebilir. Dal darı. Darı dallarından kurutularak elde edilen tamamen doğal bir üründür. Muhabbet kuşları dal darıya bayılır. En sevdikleri besin diyebiliriz. Kuşunuza haftada en fazla bir tane verin. Yenmesi kolay olduğu için fazla verilmesi durumunda kuşunuz tembelliğe alışır ve diğer yemleri yemek istemez. Fazla verilmesi ayrıca şişmanlamasına neden olur. Aspur. Genellikle kanarya yemi veya sade yem olarak bilinir. Bu tohum kabuğu kolay soyulduğu için kuşlar tarafından çok sevilir. Muhabbet kuşlarının yem karışımında %50'ye kadar kullanılabilir. Bir muhabbet kuşu günde ortalama 10 gram yem tüketir. Bu miktar kuşun ırkına, cinsiyetine ve yaşına göre değişiklik gösterir, kuluçka ve yavrulama dönemlerinde artabilir. Son olarak kabuğu soyulmuş ürünleri tercih etmemek gerekiyor. Canlılığı bitmiş olan bir tohum besin olarak değersizdir. Kuş kumu. Kuş kumu, kuşların midesinde diğer canlılarda dişlerin yaptığı görevi yaparak hazım problemi yaşamamalarını sağlar. Kuşlar tarafından yenilen kabuklu tohumların tümüyle sindirimine yardımcı olması için kullanılır. Kuşların sindirim sistemindeki enzimler, tohumların iç kısmını sindirmekte çok iyi görev yaparlar ancak onların lifli kabuklarında zorlukla karşılaşırlar. Kuş kumu, bu konuda oldukça faydalı olan en önemli ek besinlerden biridir. Kuş kumunun içeriğindeki mürekkep balığı kabuğu, istiridye kabuğu, kireç taşı ve alçıtaşı kalsiyum karbonat kuşlarımızın ihtiyaç duyduğu kalsiyum ve diğer mineral ihtiyaçlarını karşılaması bakımından da faydalıdır.
Kemiklerinin ve tüylerinin gelişiminde kalsiyum vazifesi görür. Gaga taşı, kuşlar için hayati önem arz etmektedir. Kuşlar anatomik olarak beslenme şekillerine göre gaga yapıları farklılık gösterir. Gaga kuşların gıdalarını aldıkları organdır ve sindirim gaga ile başlamaktadır. Doğal ortamlarda yaşayan kuşlar kendi gaga bakımlarını sert ağaçlar, gıdalar ve taşlarla törpüleyerek yapmaktadır. Bu gaganın keskinleşerek gıdanın kolay parçalanmasını sağladığı gibi gaganın ölü dokularının atılmasına da yardımcı olur. Özellikle kafes kuşlarında kuşların gaga bakımını kendileri yapmaları için doğal ya da yapay gaga taşları üretilmiştir. Bu gaga taşlarına dokunarak, sürtünerek hatta yiyerek gaga bakımını yaparlar. Doğal olarak kalsiyum esaslı gaga taşları tercih edilmekle birlikte son zamanlarda içerisine kuşların gereksinimi olan mineral ve vitaminlerin eklendiği yapay gaga taşları da üretilmektedir. Mürekkep balığı kemiği. Kalamar olarak da adlandırılan bu balığın kemiği tam bir organik ve doğal kalsiyum kaynağıdır. Kuşunuza bu kemiği sunarak kalsiyum ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Tuz içeren tüm yiyecekler, şeker, çikolata, sarımsak ve soğan, süt, alkol, yer fıstığı, limon, greyfurt gibi ürünler muhabbet kuşları için oldukça toksik olup kesinlikle muhabbet kuşunuza vermemeniz gerekir. Kuşlarınıza ve sizlere sağlıklı ömürler dilerim. Bu videonun bilgilendirici olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenebilir, güzel yorumlarınızla da kanalıma destek olabilirsiniz. Abone olup, bildirim zilini açarak, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.